Arkadaşlar merhaba. Bugün Hasan Bek'le Fenerbahçe üzerine YouTube kanalında kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ki daha önce de yapmıştık değil mi Hasan abi?
Yaptık.
Evet, Hasan Bek biliyorsunuz hani iyi bir Fenerbahçeli, objektif yorumlar yapıyor ama sonuçta kalbinde Fenerbahçe var ve Hasan abiyle Fenerbahçe'yi konuşacak, konuşacağız. Hasan abi, Fenerbahçe taraftarlarının en çok istediği şey oldu. Phillip Cocu ve Koeman varken Ersun Yanal protestoları vardı ve bunun sonunda da Ersun Yanal Fenerbahçe'ye geldi. Fakat baktığımızda Fenerbahçe çok kıpırdamadı gibi de görüyoruz. Ersun Yanal'ın performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Fenerbahçe taraftarının en çok istediği şey, e, bir sürü istediği şey oldu. Bir kere sezon başı Ali Koç en önemlisi, taraftarın, camianın en çok istediği e, başkan Ali Koç geldi. Sonra Fenerbahçe taraftarının en çok istediği en sonunda hoca da geldi. Ersun Yanal da geldi. Fenerbahçe taraftarının bununla beraber hep istediği, e, geçmiş dönemlere burun kıvırdığı tüm başarılara rağmen futbolu beğenmediği bir sürü şey, tek istediği şey hücum futbolu. O da yani bu istediği şey bunlarla beraber defans yaptırır felsefesi.
Fenerbahçe defans yapmaz, defans yaptı.
Hatta Fenerbahçe divan kurulunda, genel kurulunda işte bu nasıl Fenerbahçe deyip işte günün hocasını, takımlarını eleştirip e, eleştirilen takımlar da şimdi baktığında e, hocalar işte ligin en çok gol atan takımını eleştirip böyle futbol olmaz. Fenerbahçe hücum oynar, hücum futbolu e, dediği hocasını getirdi. Çok önemli, tarihinin en çok istenilen başkanı Ali Koç. Fenerbahçe tarihindeki yüz on iki yıllık tarihin, değil mi? En çok istenen, en çok özlenen, en çok beklentisi olan başkanı geldi. E tabii işin teorisi ile pratiği örtüşmedi. Yani teori farklı, pratik ayrı. Şimdi bugün gelinen nokta e, teori ile pratiğin bir çarpışması. Sonuçta elde ne var? Elde hiçbir şey yok. Eksi altı veya dört averaj mı? Öyle bir şey var. Şimdi bugünkü nokta itibariyle on sekiz Şubat e, itibariyle üç Haziran'daki kongreden bugüne kadar, bugün on sekiz efendim?
on beşinci sırada. on beşinci sırada ve eksi dört o.
Ya on sekiz Şubat itibar, an itibariyle eksi dört veya altı averaj ile gelinen nokta bu. Tarihin en az gol atan takımı, en çok gol atması beklenen takımı, tarihin en az gol atan takımı, tarihin lig sezonunun en az puanını alan takımı, en kötü futbolunu oynayan takımı. Ee, durum bu.
Bir sürü negatif nokta var. Peki e, tabii ki de bunlardan rahatsız olunduğu için Ersun Yanal geldi. Ersun Yanal nerede hata yapıyor? Neleri, yani neden değiştiremedi görüntüyü?
Şimdi E, Ersun Yanal nedir? Ersun Yanal'dan beklenti nedir Eyüp? Yani, daha doğrusu taraftarın, camianın bir beklentisi var.
Şimdi Koeman döneminde e, kolay gol yiyen ve hücumda da sıkıntılar yaşayan, gol atamayan bir Fenerbahçe vardı.
İstediği daha önce Philip Cocu dönemi.
A- aynen öyle. Yani ikisini ve gol atamayan, maç kazanamayan, güvenini kaybetmiş bir Fenerbahçe vardı.
Yani kolay gol yiyen
Aynı görüntü devam ediyor.
e, artı beş transfere rağmen.
Evet.
Artı beş transfere
Sadık, Moses, e, Miha, bir oyuncu daha vardı. E, Serdar Aziz, dört.
Serdar Aziz dört.
Bir isim daha var.
dört. E, kadro dışı bırakan Diğer, Dirar, Volkan, Atıf gitti.
Hı hı. Atıf gitti ve Rize, e, Rize Spor ikinci yarıda on sekizinci sıra, sıradaydı. Asansöre bindiler sanki. O onuncu sırada indiler. dört haftada.
Şimdi şu var. E, taraftarın tabii böyle bir beklentisi var ama hayatın gerçekleri bu değil. Yani ben hücum futbol oynayacağım diye hücum futbolu oynayamazsın. Bütün mesele bu.
Evet.
Yani e, Fenerbahçe camiasınınki bir fantaziydi. Yani fantazinin gerçek olmadı. Yani bu hoca almayla, isim almayla veya istemeyle olacak şeyler değil. Bir futbolun bazı gerçekleri var. Onları uygulamazsan e, işte bugünkü durum.
Peki bundan, bundan sonraki konjonktürde neler yapılmalı? Yani Ersun Hoca Şenol'u tamamlayacak. E, ben Fenerbahçe'nin Ersun Hoca sezonu tamamlayacak.
Efendim? Yani şu var, tamamlayacak. Daha belli değil o. Neden belli değil? Şimdi e, bu hafta yani önümüzdeki pazartesi günü Beşiktaş maçı var.
Beşiktaş.
Daha öncesinde Zenit maçı var bu hafta Perşembe günü. Bu hafta değil mi?
Evet.
Perşembe Zenit maçı var. Pazartesi Beşiktaş maçı var. Ee, daha sonra Başakşehir var.
Başakşehir var.
Sonra pardon Rize var. Sonra Başakşehir var.
Tabii tabii çok do- zorlu bir üç dört hafta Fenerbahçe'yi bekliyor.
Yani ve şu var. E, kendi sahasında oynayacağı bir Galatasaray maçı var. Şimdi yirmi bir yıl oldu zannediyorum Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yenemiyor. Eğer o seri de biterse e, gider tabii.
Ersun Hoca gider mi diyorsun?
Şimdi ya bir istatistik var.
Ben Ersun
Yani şimdi şöyle bir şey var. Yani bugün bu istatistikleri Fenerbahçe tüm istatistiklerini, pozitif istatistiklerini şu işte üç Haziran'dan bugün on sekiz Şubat'a kadar her şeyi negatife çevirmiş durumda. Eğer yirmi bir yıllık, yirmi iki yıllık Galatasaray yenilmezliğinde bu yönetim Kadıköy'de kaybederse Ersun Yanal'ın başında olduğu takımda yani Ersun Yanal da kalamaz.
kaybeder Ersun Hoca. Şimdi zaten
Kalmasının bir manası kalmaz zaten o zaman. Yani o zaman ne kalacak? Bir manası yok zaten.
Başkan Ali Koç e, Ersun Yanal'ı çok istemiyordu. Zaten bunu biz anlıyorduk. Sonrasında taraftar ve camia baskısı Ersun Hoca'yı kabul etmesini sağladı.
Evet.
E, bundan sonra yani Ersun Hoca ile yolları ayırma noktasına gelinirse hareket tarzı ne olur Ali Koç'un sence?
Vallahi şu var.
Yabancı hoca mı olur tekrardan yoksa
Yani sonuçta gelinen nokta bir kare.
Aykut Hoca bir opsiyon olarak görülebilir mi?
Yani bilemezsin ama sonuçta e, Bir şeyin yani doğru sağlıklı karar verebilmek için bir dibe vurulması gerekiyor. Fenerbahçe şu anda e, puan olarak, oyun olarak dibe vurmuş olsa da zihniyet olarak daha dibe vurmuş değil. Yani sonuçta bir dibe vurduğu gün o zaman kartlar yeniden dağılacak. Yeni bir hamur yapılması gerekiyor. Zaten o, o hamurun ama yeni bir hamurun yapılması lazım. Bu ne zaman yapılacak? Bu Mart ayında mı yapılacak? Nisan'da mı? Mayıs'ta mı? Yani Fenerbahçe'de daha bir kongre olması lazım. Bu bir kere yani yeni bir hoca tercihi, camianın artık biz ders aldık. Fikir birliğiyle yeni bir felsefeye nasıl bunu camia hep beraber getirdi bunu. Bugün Ali Koç'u da bu çukurun içine iten camia. Yani bugün bulunduğu durumda da bunu hak eden camia. Şimdi hep beraber bir fikir birliği yapacaklar ama o dip dibe vurduğu gün ve şu var. Fenerbahçe e, winner camia, kazanan camia kimliğini de kaybetmek üzere. Şu anda kaybetmiş durumda. Şu var bak bugün Inter'ler, e, Milan'lar daha toparlayamıyorlar kendini. Hala e, şimdi e tabii şimdi Berlusconi'nin Milan'ına bak.
Adı kaldı Milan'ın. Performansları vasat.
İşte o meşhur Van Basten, Gullit, e, Rijkaard.
Gullit'li, Van Basten'ı. Evet, efsane.
O efsane Milan'dan bugün gelinen nokta. E, çünkü bak şimdi sen winner özelliğini, kay, kazanan özelliğini kaybettiğin zaman onu kolay geri alamıyorsun.
Çok kötü.
Onu yıllar alıyor. Bak şimdi Los Angeles Lakers daha geri alamıyor onu.
Evet.
Amerika'da basketbolu sen daha iyi bilirsin. Bu işler öyle bir günde olmuyor.
Boston Lakers aslında N B A'nin çok çok gerilere gittiğinde en winner takımlarıydı.
Tabii. Tabii.
Şu an evet, o popülerliği de kaybettiler.
Ama kaybetti.
Yani eskiden Türkiye'de en çok Lakers, Fenerbahçeliler Lakers'ı tutardı.
Tabii.
Biz Galatasaraylılar Boston'cıydık biraz.
Bravo. Bravo.
Ee, ama şu an bakıyorum Lakers'ın Türkiye'de fanı da azaldı. Böyle güzel örnekler.
Tabii tabii.
Peki Hasan abi, e, yani Fenerbahçe'nin şimdi bir finansal fair play gibi de bir kıskacı var. Bütün takımlarda var da Fenerbahçe hani e, gelecek sezon başarılı olmak için bir beş altı hamle daha yapmak zorunda.
Hepsinde var.
E, ama finansal fair play var. Bu futbolcu, e, vasat futbolcuları gönderme noktasında yeni bir takım kimyası yap, yaratma noktasında başarılı olabileceğini düşünüyor musun? O ekonomik anlamda o parayı bulabilecekler mi?
Ee, mesele para değil ama bu zihniyet değişmediği sürece hala Comolli orada eğer sportif direktörse
Ki Comolli'yi savunuyor. Ersun Yanal da savunuyor Comolli'yi. Ee, Moses mesela Comolli beni ikna etti. Comolli istediği için geldim dedi. Hani Comolli tutan, savunan insanlar da var ama ya bu kadar başarısız transferlerden sonra da Comolli'yi savunmak bana ilginç geliyor.
doğru. Doğru. Tabii Moses Moses bedava geldi. Bedava oynuyor Fenerbahçe'de. bir milyon euro fazla para alıyor ki bir buçuk milyon euro gideceği başka bir ligden. <laughs> Yani Eyüp şunu lütfen böyle sor.
Sevgili Mu- Muhammed Lakers fa- fanatiyim demiş ama biz şunu anlatmak istedik.
Evet.
Hala Lakers'ı destekleyenler vardır ama artık eski popülaritesi yok yani. Artık Golden State biraz daha ön plana çıkıyor.
Çok ön planda.
Peki e, izleyen arkadaşlar sorularınız varsa sorularınızı alalım. Yavaş yavaş yayını toparlayacağız. Ayrıca bu yayını kendi takipçilerinizle paylaşırsanız da seviniriz. E, bugün programda da konuşacağız ama e, çok kısa bir ilave etmek istiyorum. Başakşehir'in şampiyonluk şansını da bu videoda çok kısa bir değerlendirebilir misin Hasan abi?
Şöyle ikinci yarı başlarken yüzde seksendi. Şu anda yüzde altmış.
Galatasaray'ı beğeniyor musun peki? Dün Kasımpaşa karşısındaki oyunu.
Ee, Kasımpaşa bir ölçü değil. Şu ana kadar Galatasaray önemli ciddi bir rakiple oynamadı baktığında. Yani şu beş altı yedi haftalık ilk ikinci yarının başındaki periyot çok kolay bir periyot. Daha belki Alanya bir, ama onda zaten bir Alanya vardı dişe dokunur.
Belki Alanya deplasmanı zorlu.
Onda da zaten biliyorsun başarılı olamadı. O yüzden daha Galatasaray için lig başlamadı.
Peki çok teşekkürler Hasan abi. Ee, izleyenlere de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arada böyle küçük keyifli sohbetler yapacağız.